Celali çok sevdiği hanımının ölümü üzerine çok müteessir olmuş ve dillere destan şu mersiyesini söylemiştir. Ev bark etmek için tenli mereyi, düzüp koşmak için tepir eleği, şu gavdan yaptığın teçir tereyi, divanı bariye yadigar götür. Elinle ördüğün çöp çorabını, kahan eylediğin kelem bağını, kabal biçtiğimiz sap orağını, o ulu tanrıya armağan götür. Yetim gömleğini diken iğneyi, her gün yal verdiğin topal ineği, ayran topladığın o ak küleyi, mahşer yığınağına sakla sar götür. 3 got arpa, 5 got çavdar ekerdik. Kesmük ekmeğine hasret çekerdik. Namertlere avu, merde şekerdik. Sözünü tekrar et, iftihar götür.
Ele kısmet balsa bize kısmet paytaştı. Yokluktan derdimiz deriden aştı. Açlıkta uğraşmak hayli savaştı. Çektiğin mihnetten ahuzar götür. Yetim bırakmıştın em vaktinde. Gamınla kardeştik gençlik çağında. Bir bağ becertmedin vuslat halında. Gönül yaraların hep beraat götür. De ki Kadir Mevlam bize ilişme. Dünyada sızlayan çıbanı deşme. Celali Baba'dan sorma söyleşme. Bu dertli çobandan bir selam götür. Bayburtlu Celali.